Korkmak ayıp değildir kardeşlerim. Bu korku seni harama, yanlışa teşvik etmediği müddetçe sen insansın. Aramızda bazı kardeşlerimiz cesur olur. Ama bazılarımız korkabilir. Bu normaldir, fıtrattır. İnsanız, makine değiliz ki. Daha ilginci şimdi geliyor. وَتَظَنُّونَ بِاللّٰهِ ذُنُونَ. Siz bazılarınız Allah hakkında farklı farklı zanlara girdiniz. Subhanallah. Sahabiler bazıları dedi hani Allah'ın yardımı? Bu ne zaman nasıl oluyor? Hani hatırlıyorsanız Hendek Savaşı'nda Resulullah büyük bir taş geliyor. Resulullah haber veriyorlar. Resulullah diyor verin kazmayı. Bismillah diyor, kaya vuruyor. Kayadan bir ateş fışkırıyor. Ve diyor Allahu Ekber, Rabbim bana Kisra'nın saraylarını gösterdi. Bir daha bir daha İran'ın şunun bunun saraylarının bana şeyini gösterdi. Fethini bana bize nasip edecek dedi. Sahabiler böyle büyük bir coşkuya kapıldılar. Diğerleri dedi ne diyor bu ya? Karşıda bütün birleşmiş kafirler, NATO'dur, Birleşmiş Milletler'dir, Amerika, İngiltere, Fransa gelmiş. Topların uçları bizim yanımızda, füzelerin şeyleri bizim tarafımızda. Tuşa basarlar biteceğiz. Bu adam gelip diyor ki merak etmeyin İngiltere'nin şeyleri, sarayları bizimdir. Merak etmeyin bütün Amerika'nın Beyaz Sarayı, diğerin Sarı Sarayı, diğerin Kırmızı Sarayı hepsi bize aittir diyor. Allah bize fethi nasip edecek diyor. İman edenlerin bu şeyleri, e, inançları, kalplerindeki imanı arttı. Bu münafıklar olan, kalpleri hasta olanlar dedi bu ne diyor? Bu ne diyor dediler. Ama ne zaman ki onlar biraz daha yaklaştılar, korkular arttı, heyecan dorukta. Yani bitti bitecek. Yani bütün kapılar kapandı. Sadece Rabbimizin gökyüzündeki kapısı açık, o açılacak. İman edenler onu bekliyor. Bazıları da zannettiler. Bakın ayetin başında ya eyyühellezine amenu, iman edenler bunu yapmış ha. Münafıklar diğer ayette var. Biz diyeceğiz münafık zaten. Oğlum sen başta da iman etmemiştin. Yani bir münafığın Allah hakkında zannetmesi gayet normaldir. Zaten adam iman etmemiş. Ama mümin olanın Allah hakkında farklı farklı zanlara kapılması haşa. Yani gerçekten bu çok ağır gelecek. O bu zanlardan bir tanesi belki şu anda bizim karşımıza yapsa, hoş lan sen ne yapıyorsun? Sen kafir dinden çıktın. Sen nasıl Allah hakkında böyle bir zanda bulunabiliyorsun? Demek ki bazen heyecan ve korkular bir Müslümanın yapamayacağı amellere sürükleyebiliyor onu. Korkma.